Gündemde olan filmimizin orijinal adı The Fall Guy. Kendisi de uzun yıllar dublörlük yapmış olan çok deneyimli bir dublör koordinatörü David Leitch yönetmiş. Bu filmde büyük filmlerin aranan dublörü bir kaza geçirir ve bir yıl sonra bir çağrıyla yeniden setlere döner. Kaza geçirdiği tarihte görüntü yönetmeni olan sevgilisi ise şimdi yönetmendir. Ama aralarında bir soğukluk vardır. Ve yeni filmde dublör eski sevgilisiyle yeniden köprüleri kurmak için çaba sarf edecek ama bir yandan da filmin içinde dönen bir entrikayı çözmek zorunda kalacaktır. Film baştan sona dublörlerin yapmak zorunda oldukları temel en tehlikeli sahnelere yer veriyor. Yani özetle şunu söyleyebiliriz. 126 dakika boyunca dublörlük numaralarına doyacaksınız. Sinemada eğlendirmenin ne olduğunun tam karşılığı bu film.
Logan's good.
Danny, 20'li yaşlarının sonunda başarısız bir komedyen. Aynı zamanda da bir barda barmenlik yapıyor. Bir gün çalıştığı bara Marta adında bir kadın gelir. Bara gelip oturur, parası yoktur, çok zavallı bir haldedir ve Danny ona bir fincan çay ikram eder. İşte ne olursa da ondan sonra olur. Ve Marta Danny'ye takıntılı hale gelir. Artık onu ulaşabildiği her noktada taciz etmeye başlar. Hikaye Marta'nın Danny'ye takıntısı ve onu taciz etmesi üzerine kurulu. Ama eğer bu kadar basit olduğunu zannediyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çünkü ikisinin arasındaki ilişki giderek karmaşıklaşıyor ve Danny'nin geçmişte yaşadığı karanlık travmalar ortaya çıkıyor ve aslında günümüzde hepimizin kafa yorduğu ve içinde de olduğu bir sürü yakıcı soruna değiniyor. Bir kara mizah gibi görünen dizi aslında bana göre kopkoyu bir dram. Özellikle Marta'yı canlandıran Jessica Gunning müthiş bir oyunculuk sergiliyor. Ben kendi adıma uzunca süredir herhangi bir edebiyat eserine dayanmadan çekilen bu kadar başarılı bir diziye rastlamadım. Aslında dizi boyunca Marta'nın Danny'ye neden küçük ren geyiği dediğini hep merak ettim. O kadar güzel, o kadar dokunaklı bir son dakikayla bunu açıklıyor ki görmeniz şart. Üniversite döneminde tanışan bir kadın iki erkek 13 yıllık bir serüven boyunca tam bir aşk üçgeni kurarlar. Bu aşk üçgeninin ortasında ise tenis yer alır. Çünkü üçünün de tutkusudur. Ve bu tutku hırslarından damıtılarak sunulur. Beni Adınla Çağır'la en iyi film Oscar'ında aday olan İtalyan yönetmen Luca Guadagnino yine değişik bir film çekmiş. Son derece dinamik bir film.
Üç genç karakterin zaman içine yayılan savrulmaları, bütün ruhsal iniş çıkışları, tutkuları, hırsları çok iyi oynanmış. Bu film bir dizi uluslararası erkek profesyonel tenis turnuvası olan Challengers'tan bir maçla başlıyor ve geriye dönüşlerle hikaye anlatılıyor. İşte o maçta yıllar önce çok iyi dost olan iki erkek karşı karşıya geliyor ve seyirci koltuğunda da aralarına giren genç bir kadın oturuyor. Film bu karşılaşmayla başlıyor ve geriye dönüşlerle hikaye anlatılıyor ki bu filmi oldukça cazip, çekici ve dinamik hale getirmiş. Özetle Rekabet sinema keyfi veren bir film. Özellikle tenisle ilgilenenler de seyretmeli. Genç ve iddialı avukat Canan uzun süredir savunduğu ve masum olduğuna inandığı bir genç insanın mahkemesindeki hüküm günü bazı kararlar almak zorundadır. Yönetmen Selman Nacar bir insanı ikilemlerle baş başa bırakmış. Kadın oyuncu dalında Tülin Özen'e ödül getirdiğini düşündüğüm mahkemedeki uzun plan sekans bölümü sinemamızda pek rastlanır türden değil. Şunu da vurgulamak istiyorum. Tereddüt Çizgisi hikayesini daha da geliştirip seyirciyi çok daha etkisi altına alabilirdi. Ama sanki bir noktada hikayeyi bitirmeyi uygun görmüş.